Honda G X iki yüz antrac çapa makinesiyle çapı yapıyoruz. Yani zeytinliğime çapalıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burayı çapaladım. Motorla bu şekilde çapaladım. Gayet güzel arkadaşlar, canavar gibi. Ancak yerde taş olmayacak arkadaşlar. Taş olursa zıplama yapıyor. Bak tam güzel bir şekilde toprağa daha çok batmıyor arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi şu taşları topluyoruz. Bu taşların hepsini topluyoruz. Kenara atıyoruz. Arkadaşlar şu, şu gibi taşlar bir sorun olmuyor. Sorun teşkil etmiyor ancak bu gibi taşlar zıplattırıyor. Hem de çapa makinesinin e, ağzına, çapanın ağzına zarar veriyor arkadaşlar. Onun için şu gibi taşları topluyoruz. Bayağı bir alta gidiyor. Yani size diyeyim on beş yirmi santim kadar alta gidiyor. Tekrar tekrar üzerine geçerseniz eğer daha çok gidiyor. Hem toprağı e, kum gibi yapıyor. Yani ben çok beğendim. İsteyenler varsa alabilirler. Şimdi arkadaşlar çalıştırıyoruz. Çalıştırırken bunların ikisini beraber bastırıyoruz. Bu debriyaj emniyeti. Emniyetiyle beraber debriyajı bastırıyoruz ve şuradaki kilidi şuradaki kilitle kilitliyoruz. Daha sonra tabi şu vites kolu, bunu e, viteste olması önemli değil. Çünkü burada e, debriyaj e, sıkılı halde, basılı halde. Daha sonra burada citlesi var arkadaşlar. Bu citlesi soğukken kullanılıyor. Şu beyaz olan citle bu soğukken kullanılıyor. E, bunu açıyoruz. İlk çalıştırdığım zaman e, ben e, az önce bıraktığım için e, bunu çekmem gerek kalmıyor. Bu da on off durumunda. On'da off olursa tabii çalışmıyor. Benzin kapalı oluyor. Bunu ona, ona getiriyoruz. Burada ok var arkadaşlar, görüyor musunuz? Evet, motorumuz bu şekilde Honda G X iki yüz canavar gibi çalışıyor. Şimdi çalıştırıyorum arkadaşlar. Daha sonra size şu çapaların tekerlekleri nasıl değiştiriliyor bunu göstereceğim. Evet. Şimdi bismillah çalıştırıyorum. Evet. Motor sıcak olduğu için ciddiye çekmeden çalıştı. Şurası gaz yeri. Şurası gaz yeri arkadaşlar bak.
Çok gaz verdiği zaman arkadaşlar, çok gazla gittiği zaman e, sizi yoruyor. Hakimiyet altına almak çok zorlanıyor. Onun için e, çok gaz vermemenizi tavsiye ederim. Şu şekilde gaz vermek daha güzel. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Daha hiç çapalamayı, nasıl çapalamayı göstereceğim. Vitesimiz ikinci vites. Şunu geriden al. Bak taş geldi. Taş geldi mi zıplıyor. Daha iyi batması için, daha iyi batması için şu gördüğünüz şeyi bunu biraz bastırıyoruz arkadaşlar. Daha iyi batsın diye bastırıyorum. Eğer bastırmazsa böyle gidiyor. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Şimdi yukarıdan aşağı indiği zaman motor hızlı iniyor. Daha çok batmıyor. Onun için aşağıdan yukarı çıkmak e, düz araziler için sorun değil ama düz, yani böyle eğimli araziler için aşağıdan yukarı çıkmak daha verimli. Daha iyi batıyor. Onun için ben aşağıdan yukarı çıkıyorum hep. Şimdi arkadaşlar bunun çapalarını çıkarıp e, tekerlekle takacağız. Nasıl takılır? Hep beraber bir görelim arkadaşlar. Önce şurada arkadaşlar vida var. Bu vidayı çıkarıyoruz. Şuradaki vidayı.
Evet. Bu çapasını sol tarafa alıyoruz. Sonra arkadaşlar ittiriyoruz böyle. Bak ne güzel kalkıyor. Sonra daha sonra bunu buradan böyle sallaya sallaya çıkarıyoruz arkadaşlar. Evet. Çıkardık. Şimdi tekerleğini takıyoruz. Evet. Şu delik var arkadaşlar. Bu delik şuradaki vida deliğine denk gelecek. Evet. Evet. Bu şekilde sıkılıyor zaten arkadaşlar. Burayı ittirmek için de buradaki şeyi sağ tarafa alıyoruz ve bu şekilde ittiriyoruz. Tek başına. Evet. Bırakacağım onu. Bak böyle. Bu şekilde yere değiyor arkadaşlar. Yani bizim her şey takılmış. Evet arkadaşlar. Bu çaparı takarken bu sivri yerler ön tarafa bakacak. Tabii biz baştan acemi olduğumuz için tam ters takmışık. Bayağı bir yaptık arkadaşlar. Batmıyor hiç. Uğraş uğraş batmıyor. Daha sonra anladık yani burada bir şey olduğunu. Bim'de Bim'e geldi arkadaşlar bundan iki üç gün önce üç bin beş yüz T L'ye. Tabi bunun fiyatı on iki bin T L. üç bin beş yüz T L nasıl olur bilmiyorum yani. Ya biz gaz yedik bu işte, ya BİM kendisi zararını sattı. Yani üç bin beş yüz T L'lik motor nasıl olur bilmiyorum. Bunun motoru Honda. Yani üç bin beş yüz T L satılıyor arkadaşlar BİM'de. Almak isteyen varsa alabilirler. Ancak nasıl olur bilmiyoruz yani. Bu şekilde.
Gördüğünüz gibi otları nasıl yerinden kazdırıyor.